Sence neden bu kadar sevildi Kızılcık Şerbeti?
Herkes hem kendi ailesinden hem kendinden o kadar çok şey buldu ki dizide.
Çok güçsüz hissettiğin bir an oldu mu?
Oldu tabii, olmaz mı? <chuckles>
Gözlerin doldu gerçekten ya.
Bilmiyorum diye böyle oldu. Yani o benim canım.
Seni sen yapan kırılma noktalarını da merak ediyorum.
Vallahi genelde benim kırılma noktalarım aşk oldu bu hayatta. <chuckles> Egoyu kırmak gerekiyor ya aşk olunca. Oralarda çok zorlandım hep.
Evliliğe bakışın nedir?
İnsan doğasına aykırı olduğunu düşünüyorum. Biraz hayat da böyle bir şey galiba. Onu da kabul ettim.
Hazırsan hadi anlat diyorum.
Hazırım artık, yapacak bir şey yok.
<laughs>
Vallahi terapi gibi oldu yani. <chuckles>